21. Dostlar bak bu soru ÖSYM sorusu. Buna o kadar çok güveniyorum ki bu soru <laughs> öyle öyle ya da böyle gelecek. Ya lisanslarda ya da ön lisanslarda ya da orta öğretimde, artık kısmet hanginize gelirse. Hadi birlikte bakalım. Cumhuriyet döneminde kadınlar ilk defa önemli kadrolara getirilmeye başlanmıştır. Türkiye'nin ilk kadın bakanı ve aynı zamanda ilk kadın rektörü olan, alanında diğer kadınlara örnek teşkil eden eğitimci ve siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? Dostlar sorunun bizden istediği kimdir? Türkan Akyol. Bu kadın yanlış hatırlamıyorsam 2017 yılında vefat etti ve hala sorusu gelmedi biliyor musunuz? Çok başarılı bir kadın. Hem ilk rektörümüz hem bakanlık, Sağlık Bakanlığı yapıyor bu arada. O yüzden Ankara Üniversitesi'nde rektörlük yapar. Çok güzel bir soru olur. Güncelde de olabilir, tarihte de olabilir. Buraya 2022 KPSS yazıyorum. Bak kayıt altında şu an KPSS çok iddialıyım. Hadi bakalım <laughs> inşallah gelir. <clears throat> Diğerlerini hatırlayalım. Tansu Çiller Türkiye'deki ilk kadın başbakandır. Yani çok soracaklarını zannetmiyorum. Dostlar Süreyya Ağaoğlu ise bunu mutlaka bir yerlerden duymuşsunuzdur. İlk kadın muhtar nereden çıktı ya? Bak şimdi avukatımızdır. Tabii sadece bu değil. Bak ilk kadın avukat olarak Süreyya Ağaoğlu ve Beyhan Hanım ikisinden de bahsedilir. Seçeneklerde hangisi varsa onu işaretleyin çünkü net bir bilgi değildir dostlar bu. Henüz sorusu gelmediği için netleşmedi. Devam edelim. Keriman Halis. Keriman Halis ise bunu da gelme ihtimali yüksek. İlk Türk kadın dünya güzelimizdir Keriman Halis. Bu da yakın bir tarihte vefat etti. Tam hatırlamıyorum ama 2016-17 olabilir aynı tarihler. Feriha Tevfik ise Türkiye'de düzenlenen güzellik yarışmasında birinci olan ilk kadınımız olacak hocalarım. Ama tekrar söylüyorum, burada favori kimdir? Türkan Akyol. Yani şaka bir yana inşallah gelir. Siz de yaparsınız.